Yaptık. Mayıs ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarımı. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu erkekleri, bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek? İkizler Burcu kadınlarını ve İkizler Burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. İkizler Burcu kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra İkizler Burcu erkeklerinin aynı sorularla devam edip videoyu sonlandıracağız. Şimdi İkizler Burcu kadınları Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Mayıs ayının ilk haftası İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadını Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Bu zamana kadar aşk hayatında sevgili İkizler Burcu kadınları nasıl davranmış derseniz, İkizler Burcu kadınları aşkı yakaladığı an, sevgiyi yakaladığı an, mutlu olduğu zamanların dakikasal olarak an be an yaşadığı bir süreçte sevgili İkizler Burcu kadınları onun tadını iliklerine kadar yaşayan bir aşk sarmalındaymış. Sevgili e, İkizler Burcu kadınları o kadar çok aşkı, o kadar çok sevgiyi, o kadar çok e, mutlulukları bünyesinde barındırıyormuş ki bu mutlulukları etrafıyla paylaşmak, etrafınızdaki insanlara da aynı enerjiyi sarf etmek için, e, beslemek için gösterdiğiniz e, yoğun güzel duygulardan bahsediliyor ve bu duygular e, sayesinde aşk hayatınızdaki bu beyefendi de artık sizin e, karakterist olarak e, güzel huylarınız, kötü huylarınız ve aslında o güzel kalbinizin aslında e, art niyetli olmadığını, çirkin duygular beslemediğini ama haddini de bildirmesi gereken oluşan olaylarda da haddini bildirdiğiniz o e, yüksek enerjiler, e, yüksek enerjideki o asi kadınla da bazı zamanlar karşılaştığı için artık sizin böyle e, iniş çıkışlarda olduğunuzu e, ama nerede ne koşullarda olursa olsun siz ve partneriniz, siz ve erkek arkadaşınız, e, siz ve eşiniz, kimse bu hayatınızdaki bulunan bireysel adam, bu adam e, ve siz o kadar çok birbirinize güveniyorsunuz ki, o kadar çok hayatınızda e, oluşan olaylarda hiçbir zaman e, birbirinizi satmayacağınızı, hiçbir zaman sevginizin bitmeyeceğini, hiçbir zaman hayatınızda e, varoluşların haricinde hayatınızda yok olsanız bile sevginizin ve güveninizin birbirinize karşı artı enerjilerle beslendiğinin haberini veriyor kartlar. Bu hafta biraz daha em, e, sevdiğiniz insan, hayatınızda olması gereken ya da o kimse bu erkek İkizler Burcu kadınları biraz daha e, arayış içerisinde de değil de birbirinizi serbest bıraktığınız bir zaman dilimi. Sanki böyle çok iş temposu mu var, çok böyle e, uzak mesafelere mi ayrılmanız gerekli? Belli bir dönem herkes işinde yoğunlaşmak ve e, mücadele etmek zorunda olduğu için birbirinizden uzak kaldığınız bir zaman dilimi ve bu uzak kaldığınız zaman diliminde de birbirinizi yargılamayacağınız bir zaman dilimi. Aslında artık bir duygular oturmuş ve bu oturulan duygular neticesinde uzak mesafelerde de olsanız, görüşmeseniz bile artık o yoğun enerjiler, yoğun duygular biraz daha kendini hayatın yoğun enerjisine bırakmış e, aşk hayatınızdaki mücadeleniz. Çünkü sevgili e, İkizler Burcu kadınlarının meslek yaşantısındaki bu iki yüzlü karakterler, e, size söz vermişler, e, söz verdikleri hususunda sizin hep iç dünyanızda ve akıl zihin oyunlarında maruz bırakılan o duygular aslında gerçek olur zihniyetiyle harekete geçmiş ve gerçek olun, olunması hususunda şu an içeride inanılmaz derecede bir yoğunluk var ve benim e, konsantrem bozuluyor. İkizler Burcu kadınları meslek yaşantınızdaki bu gerçekten e, güvenilmez kişiler ya da sözüne güvendiğiniz bir işe giriştiniz, bir yerden bekle, bekle, bekliyorsunuz bir işin olması için ya da e, bir e, meslek hususunda, finans hususunda bir bekleyişiniz var. Bu bekleyişle ilgili yoğun tempoda çalışmanız gerekli. Bu yoğun tempoda çalışmanız hususunda da e, gidilecek mesafenin uzun ve sabıra dayanılı bir mesafeymiş bu.
Sabıra dayanıklı bir meslek yaşantınız oluşuyor. Ve bu sabırla ilerlemeniz gerekiyormuş. Bunun haricinde belki de dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Gece yaşantınız varsa bunları bırakmanız gerekiyor. Ee, daha e, kısıtlanmış bir enerji boyutuna geçiyorsunuz meslek yaşantınızda, finans boyutunuzda. Sanki böyle harcamalarınız kısıtlanıyor. Biraz daha böyle titiz davranmanız gereken bir zaman periyodu Mayıs ayının ilk haftası İkizler Burcu kadınları için. Güvenilmez kişilerin size yaratmış olduğu aslında entrikalardan dolayı e, biraz hayatınızdaki bu e, uzaklaşmalar meslek yaşantınızda ya da mali gelirin e, tamamlanamayışı ya da bir yerden fon mu, destek mi almak istiyorsunuz, toplu bir para ya da bir e, poliçenin, bir kağıdın daha hala gelmeyişiyle ilgili bir sıkıntı finansınızı etkiliyor. Ama bu gerçekten görüşülmesi, konuşulması, tutarsız kişilerle yaptığınız durumlardan dolayı bunlar gerçekleşmiş. Keşke daha çok işi bilen, daha çok yetki sahibi olan insanlarla muhatap olsaydınız da Mayıs ayının ilk haftasında bu kadar hani e, zaman aktarımına uğramasaydınız deme, demek geliyor. Yani öyle. Zaten bu can sıkıcı durum maalesef ki işte biraz önce de dediğim gibi işte uzak mesafeler, aranıza konulacak zaman aralıkları, bunlarla ilgili koşuşturmalardan dolayı belki aşk yaşantınıza biraz daha böyle uzak mesafe davranışınız. Sonuçta herkes aşkla doymuyor yani. Bir geliriniz var, bir paranız var, bir mesleğiniz var. Buradaki de uyumsuz çalışma arkadaşlarınız ya da e, artı enerjilerle hareket etmeyen arkadaşlarınızın bazı işlerin tam böyle yolunda, akışındayken aksatmasına sebebiyet verecek bir durum var. Biraz daha sabırlı olmanız gerekliymiş. Bu başınızdaki olay neyse. Meslek yaşantınızda ve akraba yaşantınızda. Akraba yaşantısında hasat mevsimi daha yeni başlamış, daha ürünlerin satılması gerekliymiş ya da kiraya verilmesi gerekilmiş, ekilmesi. Yani orada da sabra dayalı ve e, zamanı bırakılan bir durum varmış. Orada da bir yıkımdan sonra toparlanmak var. Orada da bir akraba çevresinde ve aile çevresinde e, bir yıkımdan sonra tekrar e, filizlenip açmak, tekrar e, bereket sunmak, tekrar bir işe başlamak, tekrar e, yeniden normale dönmek onlar için de bir zaman aşaması olduğu için sevgili İkizler Burcu kadınları, bu yüzden o akraba çevrenizdeki de oluşan bazı e, yoğun duyguların artık e, iyi duygulara, e, sağlıklı duygulara dönüştüğünün haberini alacaksınız. Onlar da artık tamamen toparlanma evresine geçmişler. Onlardan güzel haberler almanız meslek yaşantınızdaki zaten duraksamaya e, sebebiyet verebilir. E, akrabalarınızın ve ailenizin e, yanında bulunmak eylemleri, onların e, ihtiyaçlarına cevap vermek hususunda koşuşturmanız. Bu yüzden uzak bir mesafe mesle-, e, aşk yaşantınızdaki beyefendiyle e, aranıza e, bir zaman ayrılığı konulması ama birbirinize güveniyorsunuz, birbirinizi seviyorsunuz ve e, ne zaman ne şartlarda olursa olsun arasanız beyefendi de sizin yanınızda, siz de onun yanındasınız. Artık duygulardan emin kılınmış bir durum var aşk yaşantınızda. Diğer bölümlerde de e, finansınızla ilgili olan kısımda maalesef ki e, iş birlikteliği yaptığınız iş arkadaşlarınız ya da e, çalışma arkadaşlarınız kimse, e, müşterileriniz ya da evrak beklediğiniz ya da e, sonuç almak istediğiniz bu insanlar kimse, onların size yaratmış olduğu bir takım problemlerin gündemde oluşuyla ilgili koşuşturmalar biraz can sıkıcı olabilir. Hazırlıklı olun. E, bu insanlardan da bir an önce kurtulmaya bakın. Bu kadar. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına e, bir beğeni butonuna basarsanız, hemen şu alt tarafta bir beğeni butonu var. Oraya basarsanız çok çok mutlu olurum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna da basarsanız daha da mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim Mayıs ayının ilk haftasında İkizler Burcu erkeklerinin enerjisine. Bakalım İkizler Burcu erkeklerini neler bekliyor? İkizler Burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırdım. İkizler Burcu erkekleri Mayıs ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi başta olmak üzere. Bakalım aktif enerjisi nasıl dönüşüyor? Bu zamana kadar İkizler Burcu erkeklerinin aşk yoğunluğu ne şekildeymiş? Sevgili İkizler Burcu erkekleri, hareketle bereketin ortak alanda paydaş olduğu, bir de hareket bereket aşk ve sevgiyle bütünleştiyse ki sevme, bunu sevmeyen enerjiler zaten o ortamda bulunmaz, olmaz. Sevgili İkizler Burcu erkekleri de aynı bu şekilde duygu yoğunluklarını yaşamış. İstemediğiniz ve bulunmaktan hoşnut olmadığınız alanlar sizin sevgi yoğunluklarınızın harekete geçemediği alanlar olduğu için sizin var olmanız gereken noktalarda evet gerçekten duygularınız ve aşkınızın harekete geçtiği zaman aralıklarında e, sizi istemediğiniz bir yerde tutmak mümkün mümkünatının olmadığının haberini veriyor kartlar. Çünkü sevgili İkizler Burcu erkekleri e, paydaş alanda birbiri, birbirleriyle aynı cümleleri konuştuğu insanlarla birlikte olduğu sürece aşk hayatındaki bu hanımefendinin de aynı duygularla e, sevgili İkizler Burcu erkeklerinin dünyasında olması gerekli. İkizler Burcu erkekleri e, belki de ruhsal olarak e, ve görsel olarak çok sevdiğiniz bir kadına hitap edememiş olabilirsiniz. Bunu eğer hitap edemediyse İkizler Burcu erkekleri çok onun peşinden koşturmaz. Ay, tamam, şansını dener, e, fırsatlar doğrultusunda kendisini tanıtmaya ya da e, ifade etmeye çalışır. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama red cevabı aldı, aldıysa bu kadından ve kesinlikle işte istemiyorum, kafama göre değilsin, olmaz dediği zaman İkizler Burcu erkeklerinin o kadar çok seçenekleri, o kadar çok alternatifleri, o kadar çok e, sevgiyle ona bakan başka kadınlar var ki onlarla birlikte olmak için gemisini başka bir limana sürme duygularıyla hayatına bu, şey, bu zamana kadar yön vermiş. Bu yönlerden dolayı sevgili İkizler Burcu erkekleri pek de böyle evlilik hususunda sıcak e, bakmayan karakterlere bürünmüş. Çünkü o kadar çok sevilen, o kadar çok sayılan, o kadar çok böyle her ortamda e, aranan kişi oldukları için İkizler Burcu erkekleri e, her gittiği şehirde, her gittiği ortamda, her girdiği mekanda e, hissedilir bir auraya sahipler ve bu auranın haricinde sevgili e, İkizler Burcu erkekleri bu hafta sevdiğiniz kadınla başta olmak üzere hayatınızdaki bulunan hanımefendiyle birlikte o kadar renk yelpazesinde kendinizi bulacağınız o kadar eğlenceli ortamlar yaratacaksınız ki bu ortamların zevkini yaşayacak. Bu ortamlarda o kadar çok harekete geçen güzel enerjiler var ki e, güneş enerjisi mi dersiniz, topraklama enerjisi mi dersiniz, ne derseniz deneyin. E, İkizler Burcu erkekleri bu hafta aşk yaşantısındaki hanım arkadaşını da, eşini, sevgilisini ya da değer verdiği hanımefendiyi de çok mutlu eden bir enerjiye sahip. Artık e, insanların yoğun enerjisiyle birlikte aslında e, kıskan, eğer bir İkizler Burcu erkeklerini kıskanmıyorsanız, İkizler Burcu erkeklerini rahat bırakıyorsanız ve İkizler Burcu erkeklerinin sevgisinden eminseniz, size verilen değerden gerçekten emin bir e, hanımefendiyseniz, İkizler Burcu erkeklerinin niyeti sizi aldatmak ya da ihanete uğratmak ya da başka kadınlarda gözü olmasından değil. Herkes bu adamı istiyor. Herkesin bu adamda gözü var. Ama bu adam size değer verdiyse bu adamla olmanın tadını yaşayın sevgili İkizler Burcu erkeğinle birlikte olan hanımefendi.
Şimdi meslek yaşantısında bazı öyle bir durumlar var ki bazı insanları e, haddini bildirmek için, bazı insanların gerçekten acı çekmeleri ya da bazı insanların gündelik yaşamlarını zora sokmak için böyle karakterler vardır ve bu karakterler kimi zaman biz kendimiz oluruz, kimi zaman karşı muhatap olduğumuz insanlar olur vesaire. Böyle e, bazı süre gelen zaman zarfları içerisinde uğramak istediğiniz ama uğrayamadığınız, görüşmek istediğiniz ama görüşemediğiniz, almak istediğiniz ama alamadığınız, bir türlü e, fırsat bulup da gidemediğiniz bir takım noktalar hususunda e, iyi ki de gitmemişim dediğiniz zaman aralığına hazırlıklı olun. Çünkü e, buralara gidemeyişiniz, buralarda ertelenmiş oluşunuz, buralarda gerçekten e, enerji sarf etmemeniz, bir emek sarf etmemeniz, yoğunlaşmamanız, sizin şu anki meslek yaşantınız neyse, hünerli ve yetenekli olduğunuz alan neyse bu alanda ilerlemenize sebebiyet verdiği için sevgili İkizler Burcu erkekleri, meslek yaşantınızdaki aktif enerjinin daha da yükselmesiyle ilgili önemli bir durumla karşı karşıyasınız. Belki bir aktivite, spor aktivitesi olabilir, turizm sektöründeki herhangi bir yere gezi, seyahati olabilir. Bunların ertelenmesi aslında size kazanım sağlamış. Bunlarla ilgili bir e, üzüntü yaşıyorsanız ya da e, pişmanlık yaşıyorsanız bu sizin mesleğiniz hususunda önemli bir yere geçmenize, itibar sağlanmanıza, derece atlamanıza sebebiyet vermiş. Sizin sabırlı çalışmanız, bazı arkadaşlarınızın, iş arkadaşlarınızın yerinde e, işlerin aksamaması için yoğun olarak performans sergilediğiniz, deneyimlediğiniz, tecrübelediğiniz ve belki de e, zor koşullar neticesinde çalıştığınız ya da sabrettiğiniz durum ve olay neyse bu hafta onun kazanımıyla ilgili önemli bir mevkiye yerleşmeniz, önemli bir mevkide e, rol almanız, önemli bir e, durumda görev almanızla ilgili hareketler söz konusu. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, İkizler Burcu erkekleri, siz de sevgili Koç burcu erkekleri gibi, Koç burcu erkekleriyle İkizler Burcu erkekleri, aile ve e, akrabalıklarınızın bağlantısındaki o enerjide Bazı insanlar artık e, tahammül edilemiyor. Bazı gerçekten akraba olsun, e, anne baba olsun gerçekten bazı zamanlarda e, tahammül edilemiyor, sıkılınıyor, e, dinlemek, duymak, görmek bile istemiyoruz. Bu insanlık için galiba böyle ve tabuları yıkılmaz bir enerji. Bu yüzden e, sabredemediğiniz, istemediğiniz ve duy- muhatap olmak ya da görüşmek istemediğiniz, sürekli kaçtığınız o akrabalarınızla ilgili ve sizinle ilgili hayatınızdaki önemli bir durum var ve bu durum aslında bir takım çatırdamaların sonucunda oluşmuş. İyi ki de görüşmemişsiniz. İyi ki de konuşmamışsınız. İyi ki de e, yanlarında olmamışsınız. Akrabalarınız ve ailenize de bir ders olmuş ve size de çok büyük dersler katmış. Ve bu dersler hususunda sevgili İkizler Burcu erkekleri ve İkizler Burcu erkeklerinin akrabaları hayatında sağlam adımlarla ilerlemeye, hayat akışını elverişli zaman aralıklarında kimseye muhtaç olmadan, kimseye güvenmeden, kimsenin sözü ya da kimsenin varlığıyla hareket etmeyerek bireysel bir güç kazandırmış ve bu güç hususunda herkes yolunu, hayatını, seçimlerini belirlemiş ve bu yol ayrımı dediğimiz noktada sizin artık hayatınızdaki vermiş olduğunuz kararlar ve akrabalarınızın vermiş olduğu kararlarla ilgili önemli e, fikir sirkülasyonları yaşanacakmış. Bu olaylarda yaşandıysa artık bunların icraata geçmesi, artık eylem, eyleme dönüşmesiyle ilgili önemli bir enerji. Hani artık askıda kalmamış. Birisi eğer gidiyorum dediyse, ayrılıyorum dediyse, bu eşiniz de olabilir, anneniz, babanız da olabilir ama siz de ya işte hep kavga ediyorlar ya da hep tartışıyorlar, söylüyorlar, geçiyorlar. Hani e, gene iki gün sonra barışırlar dediğiniz o ve sizin önemsemediğiniz bir takım durumlar gerçekleşiyor bu hafta. Bunlar ger- gerçekmiş yani. Artık hani gerçekmiş bu duygular. Gerçekten ayrılıyorlar ya da gerçekten birleşiyorlar. Gerçekten gidiyorlar. Gerçekten e, hastalar. Gerçekten iyileşiyorlar. Bunlarla ilgili artık gerçek duygularla e, yüzleştiğiniz akraba çevrenizdeki o e, yoğun enerjiyle karşı karşıya kalıyorsunuz sevgili İkizler Burcu erkekleri. Mayıs ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Ee, yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altında bir beğeni butonuna basarsanız daha da mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.